İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Tam kaliteli protein, gıdanın içerdiği protein yapısında bulunan tüm amino asitlerin insan gereksinimine uygun miktarda olmasıdır. Genellikle hayvansal kaynaklı proteinler et, süt, yumurta tam kaliteli proteinler içermektedir. Bitkisel kaynaklı proteinler ise değişkendir. Örneğin mısır proteini kalitesiz bir protein iken yarı kaliteli pek çok bitkisel kaynak karışık ve bir arada tüketildiği zaman tam kaliteli proteini yakın değerde olurlar. Yüksek kaliteli protein kolaylıkla sindirilebilen tam kaliteli proteindir. Gıdadaki proteinin vücut tarafından kullanımında sadece amino asit bileşimindeki uygunluk da yeterli değildir. Gıdanın aynı zamanda sindirilebildiğinin de iyi olması gerekir. Bu duruma en iyi örnek yumurta proteinidir. Yumurtanın yapısında bulunan proteinin hemen hemen yüzde yüzü vücut proteinine dönüştürülür. Yalnız şunu belirtmek istiyorum, organik güzel yumurtalar. Normal bir diyet proteinlerin bir karışımını içermektedir. Bu durumda herhangi bir proteinin kaliteli veya kalitesiz olmasının fazla bir önemi yoktur. Önemli olan günlük toplam alınan, yani çeşitli kaynaklardan gelen proteinlerin tüm zorunlu amino asitleri insan vücudunun gereksinim duyduğu miktarda içermesidir. Örneğin buğdaylı bir gıda tüketildiği zaman bu gıdanın protein sentezinde lisin amino asidi nedeniyle sınırlayıcı olması aynı gün lisince zengin sütün tüketilmesiyle tamamlanır. Bir başka örnek balık ve pirincin aynı gün içinde tüketilmesidir. Evet. Bu protein kaynaklarının iyi bir beslenme planıyla birbirlerini kalite açısından tamamlayarak biyolojik değerleri yükseltilmelidir. Özet olarak vücudun gıdadaki proteinleri maksimum etkinlikte kullanabilmesi için diyet amino asitleri uygun miktarlarda içermelidir. Sindirildiği iyi olmalıdır, sağladığı enerji yeterli olmalıdır ve yeterli düzeyde vitamin ve mineral içermelidir. Şimdi protein sentezini ve kalitesini anlattıktan sonra aklınıza şu gelebilir. Madem bu proteinler bu kadar önemli ve sürekli alınması gerekiyor, o zaman daha çok protein içeren gıdalar tüketelim.
Bu ifadeye matematiksel olarak baktığımız zaman doğru bir ifadedir. Daha çok protein tüketirsek vücudumuz ihtiyaç duyduğu proteinleri rahat rahat üretebilir. Ama daha fazla protein tükettiğimizde matematik bu sefer başka bir sıkıntılı durum için devreye giriyor. Bu sıkıntılı durum azot ve vücudun azot dengesi. Vücudumuza ihtiyacımız olandan çok daha fazla protein alırsak <clears throat> pardon, vücudumuzda haddiden fazla azot birikmeye başlayacaktır. Böbreklerimiz gereğinden fazla olan bu azotu atmak için daha çok üret, üretmek için çalışacak. Daha çok yorulacak. Bununla birlikte azotu atmak için üret, e, üretileceği üre için daha çok suya ihtiyaç duyacak. Yeteri kadar su içmezsek böbreklerimizin Allah muhafaza iflas etmesine kadar giden bir sürede gelecektir. Böyle bir durum protein ağırlıklı beslenen kişilerde gerçekleşmesi olası bir durumdur. Gün içerisinde fazla miktarda protein alındığında mutlaka protein ile alınan azotun atılabilmesi için de bir miktar daha fazla su içilmelidir. Vücudumuzun azot dengesi bu nedenle çok önemlidir. Normal bir bireyin vücut azot dengesi alınan ve atılan azot bakımından eşit olmalıdır. Ancak bazı bireylerde ve bazı durumlarda azot dengesinin pozitif yönde olması istenir. Yani alınan azotun atılan azottan fazla olması istenir. Bebek, çocuk, adolesanlarda, hamile ve emziren kadınlarda, hastaların iyileşme döneminde, protein kaybı olan yarar, yaralanmalarda azot dengesinin pozitif olması istenir. Başka bir ifadeyle bu kişiler bu dönemlerde protein tüketimini arttırmalıdır. yetmiş kilogram ağırlığında bir erkek bireyin vücudunun ortalama on bir kilogramı proteinden oluşmaktadır. on bir kilogram proteinin yüzde kırk üçü iskelet kası, yüzde on beşi diğer yapısal dokular, yüzde onu visceral dokular, yüzde otuz iki diğer dokular. Vücutta bulunan toplam e, proteinin yarısı miyosin, aktin, kolajen ve hemoglobin, e, hemoglobin proteinlerinden oluşmaktadır. Protein alımı ile ilgili öneriler. Sağlıklı bireyler için protein alımı ile ilgili öneriler üç şekilde yapılabilir. Toplam enerjinin yüzdesi olarak diyet ile alınan günlük toplam enerjinin yüzde beş, yüzde on beşi proteinlerden sağlanacak şekilde beslenme planı oluşturulmalı. İdeal vücut ağırlığının kilogramı başına sıfır nokta sekiz gram protein hesaplanmalı. Ağır işlerde çalışan kişilerin, sporcuların ve vücut geliştirme sporu yapan kişilerin günlük protein alım miktarı iki nokta iki grama kadar çıkartılabilir. Günde alınması gereken tek bir değer olarak günde elli gram protein sağlıklı bir birey için aslında yeterlidir.
Araştırmalar protein alımının ihtiyaç duyulanın iki katından fazla bir miktara çıkarmamasını önermektedir. Bu miktarın aşılması durumunda fazla azotun atımı ile böbrek fonksiyonlarına zarar verdiği ve kemiklerde demineralizasyona neden olduğu çok nettir. Protein ve amino asit destekleri son yıllarda sağlıklı, e, sağlıkla ilişkili pek çok iddia ile satılan protein ve amino asit destekleri depresyon, herpes virüsü, kilo verme, kas geliştirme gibi pek çok amaç için tüketiciler tarafından kullanılmaktadır. Bu şekilde sağlık sorunlarına cevap verebilecek sihirli bir madde veya destek yoktur. Kaldı ki bunlar vücut için zararlı olabilirler. Sağlıklı bir bireyin protein desteklerine gereksinimi yoktur. Protein destekleri yerine yeterli enerji ve protein sağlayacak şekilde düzenlenmiş bir beslenme programı yeterli olacaktır.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Yani lipid nedir? Basit lipidler yağlar ve mumlar olmak üzere iki gruba ayrılıyorlar. Yağların yapısında sadece yağ asitleri ve bir alkol yapısı olan gliserol bulunur. Yağlar beslenmemizde çok önemli bir yere sahiptir biliyorsunuz ki. Mumların yapısında yağ asitleri, alkoller ve bunlardan başka maddeler de içerirler. Mumlar besin maddesi olarak kullanılmazlar. Kullanım alanları çoğunlukla kozmetiktir. Bileşik e, lipidler, basit lipidlerin karbonhidrat, protein, fosfor gibi başka maddelerle birleşmesi sonucu oluşan lipidlerdir. Türev lipidler, basit ve bileşik lipitlerde farklı olarak zincir değil, sarmal yapıda olan lipidlerdir. Lipidler e, benzin, eter, alkol gibi çözücülerde çözünürler ama suda çözünmezler. <clears throat> Yağların yapısı. Yağlar, yağ asitleriyle gliserolün oluşturduğu esterlerdir. Bu esterlere gliserit adı verilir. Gliseritler yapılarında bulundurduğu yağ asidi miktarına göre isimlendirilirler. Bir gliserol molekülüne bir yağ asidi bağlandığında monogliserit, iki molekül yağ asidi bağlandığında digliserit, üç yağ asidi bağlandığında ise trigliserit adını alır. Vücudumuzda depo edilen yağların yaklaşık yüzde doksanını trigliseritler oluştururlar. Zaten vücudumuzda ve gıdalarda bulunan yağların büyük çoğunluğu trigliserit formundadır. Çok az bir kısmı serbest yağ asidi şeklinde bulunmaktadır. Yağların temel yapı taşı gliserol ve yağ asitleridir. Daha önce de ifade ettiğim gibi her bir yağın özelliklerini yapısında bulunan yağ asidinin miktarı ve özellikleri belirler. Yenilebilir yağlar olarak ifade ettiğimiz yağların hemen tamamı trigliseritlerdir.
Bu trigliseritler bir gliserol molekülüne ester bağı ile bağlanmış üç molekül yağ asidinden oluşmaktadır. Bir trigliseritte gliserol miktarı değişmez ancak yağ asitlerinin karbon zincirinin uzunluğu ve zincir üzerinde taşıdıkları karbon bağlarının durumu farklılık gösterebilir. Bir yağ asidi organik bir yağ, bir asittir ve hidrojendirler. Bağlandıklı, bağlandığı karbon atomlarından oluşmuş düz zincir yapıdadırlar. Yağ asitleri kimyasal olarak yapısındaki karbon zincirinde karbon atomlarının birbiriyle yaptıkları bağ sayısına göre sınıflandırılmaktadırlar. Buna göre yağ asitleri doymuş ve doymamış yağ asitleri olarak iki sınıfa ayrılırlar. Doymuş yağ asitleri işte tereyağı, margarin gibi katı yağlar şeklinde doymuş yağ asidi içerirler. Doymamış yağ asitleri e, çift bağ bulunur. Yağ asidinin çeşidine göre moleküldeki çift bağ sayısı. Evet, bunlar e, daha okunur şeyler, okuyabilirsiniz. Zorunlu elzem yağ asitleri. O zaman elzemlere gelelim biz. Vücudumuz için gerekli olan ve hayati öneme sahip yağ asitleri butirik asit, e, oleik asit, linoleik asit, linoleik asit, araşidik asit, gadoleik asit, araşidonik asit, epa, de, e, e, pardon, eikosapeta, e, <laughs> eikosapentaenoik asit, dokosaheksaenoik asit. Bazen uzun e, şeyleri okuyamayabiliyorum. Benim de böyle bir e, yönüm var. Bu yağ asitleri vücudumuz tarafından üretilmedikleri için mutlaka ve mutlaka tükettiğimiz gıdalar ile vücudumuza almamız gerekiyor. Altını çiziyoruz. Vücut hücrelerimiz trigliserit yapılarını çözen ve tekrar trigliserit olarak sentezleyen enzimlere sahiptir. Bu durumda vücudumuz ihtiyaç duyduğu trigliseridi istediği zaman üretebilir. Ancak bu üretimi gerçekleştire, gerçekleştirebilmesi için elinde yeteri kadar yağ asidinin de bulunması gerekir. Vücudumuz hiçbir durumda linoleik asit ve alfa linoleik asit üretemez. Bu yağ asitleri zorunlu yağ asitleridir. Mutlaka gıdalarla alınmalıdır. Ancak vücudumuzun elinde yeteri kadar linoleik ve linolenik asit bulunuyorsa vücudumuz linoleik asitten araşidonik asit, linolenik asitten ekosapentaenik asit ve doko, e, dokosoheş, e, pardon, dokosaheksaonik asit üretebilir. Omega ve E, omega üç ve omega altı yağ asitleri vücudumuzun normal gelişmesi ve büyümesi için zorunlu olup kalp hastalıkları, hipertansiyon, artrit ve kanserden korunma etkilidirler. Omega üç ve omega altı yağ asitleri yoğun olarak balıkta bulunmaktadır. Balık tüketilmediği durumlarda zeytinyağı tüketimi yeterli seviyede ise vücudumuz ihtiyaç duyduğu omega üç ve omega altı yağ asitlerini kendisi üretebilir. Ee, bildiğiniz gibi insan sonsuz hayal gücü olan ve bu hayal gücünü gerçekleştirebilecek potansiyele sahip olan bir varlıktır. Peki ne oluyor da insan potansiyelini dışa vurup hayallerini gerçekleştiremiyor? Bununla, e, bunun birçok nedeni var. Çevremizde yaşayan insanlar, ailemiz, arkadaşlarımız, bize bugüne kadar öğretilenler, inanç kalıplarımız, bizi sürekli negatifliğe iten yaşanmışlıklarımız, yani tecrübelerimiz, etrafımızdaki kişilerin tecrübeleri, tüm olumsuz durumlar ve insanlar potansiyelimizi kullanamaz duruma getiriyor ve hayallerimizi gerçekleştirmemizi engelliyor. Peki hayallerimizi gerçekleştirebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki önce bir hayalimiz olmalı. Bu hayale ulaşmak için bir hedefimiz, hedef planımız olmalı ve kendimizi çok iyi tanımlamalıyız. İşin büyük kısmı ve sırrı kendimizi çok iyi tanımaktan geçiyor. Kendimizi iyi tanırsak, potansiyelimizi bilirsek hayallerimize ulaşmaktaki en büyük engeli ortadan kaldırmış oluruz. Bu engeli kaldırdıktan sonra artık bilmemiz gereken nasıl yapacağımızdır. İşte bu noktada da devreye koç ve koçluk giriyor. Koçluk nedir? Kişinin sahip olduğu potansiyeli tüm yönleriyle ortaya çıkarmasını sağlayan bir süreç. Hayatımız, hayatınızdaki olumsuzluklar her neyse bunları olumluya çevirmek, hayatınızdaki eksikler her neyse bunları tamamlamak, fazlalıklar varsa bunları budamak, ne istediğini gerçekten bilmeni sağlamak ve buna uygun bir yaşam kurmana yardımcı olmaktır. Daha e, kitabı olarak ifade etmek gerekirse kişinin başarılı ve mutlu bir yaşam sürebilmesi için yaşama becerisini ve farkındalığını arttırmasına, iç kaynaklarına ulaşmasına ve bunları hedef ve istekleri doğrultusunda kullanmasına destek sağlayan özel bir süreçtir. İnsan yaşamını sürdürürken çoğu zaman neyi neden yaptığını unutur ve belli bir kısır döngü içerisinde kendini bulur. Aslında çoğu zaman bir kısır döngü içerisinde olduğunun bile farkında olmaz. Bir amacımız vardır. O amacımıza ulaşmaya çalışırız ama hep bilindik, aşina ve birbirinin aynı yöntemleri kullanarak o, de, o hedefe ulaşmaya çalışır. Çünkü yaşanmışlıkları ve yaşadığı çevre ve etrafındaki kişiler ona böyle yapmasını söylemiştir. Bilindik yöntem budur. Böyle durumlar bana e, bir şeyin e, Einstein'in bir sözünü hatırlatıyor. Aynı şeyleri deneyerek farklı sonuçlar elde etmeye çalışmak deliliktir. Bizler deli miyiz? Tabii ki hayır, bizler deli değiliz ama az önce saymış olduğum faktörler bizi bu farkında olmadığımız deliliğe itiyor. İşte koç burada devreye giriyor ve bizi bu kısır döngüye çıkarmak için farklı yöntemler uygulayarak bize farkındalık kazandırıyor.
Koç bizi dışarıdan gözlemleyen, içinde bulunduğumuz durumda görmediklerimizi görmemizi sağlayan bir çift gözdür. Örneğin cep telefonunuzu salona koyup banyoya gittiniz, girdiniz. Banyodan çıktıktan sonra salona geldiniz ve telefonunuzu arıyorsunuz ama bir türlü bulamıyorsunuz. Sonra içeriye anneniz ya da babanız giriyor, ne yaptığınızı soruyor. Telefonunuzu aradığınızı söylüyorsunuz. O da size sehpanın üzerinde görmüyor musun dediğinde orada olduğunu fark ediyorsunuz ve kendi kendinizi neden görmediniz diye hayıflıyorsunuz. İşte koçlukta sizi dışarıdan gözlemleyip görmediklerinizi görmenizi sağlayan bir süreçtir.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Peki koçluk ne değildir? Koçluk mentörlük, danışmanlık, psikologluk, psikiyatristlik ve arkadaşlık değildir. Koçluk tavsiye vermek değildir. Mesela sizin bir probleminiz var ve bir koça geldiniz. yedi yirmi dört bu problemi yaşayan biri olarak probleminizi koça anlatıyorsunuz ve otuz dakika ya da altmış dakika her neyse siz dinledikten iki e, dinledikten sonra sizin probleminizi hemen çözmesini bekliyorsunuz. Koçluk bu değildir. Böyle bir beklenti zaten akılcı ve mantıklı değil. Koç böyle bir durumda ne yapar? Koç sizi mükemmel bir varlık olarak görür. Yaşadığınız problemlerin çözümünü de biliyor olduğunuzu varsayarak sizin bu problemin çözümünü bulmanıza yardım eder. Bunun için size sorular soruyor ve doğru cevapları kendinizin bulmasına yardımcı oluyor. Yani ayna tutuyor diyebiliriz. İşte bu nedenle koçluk asla bir danışmanlık değildir. Koçluğun karşılaş, karıştırıldığı mesleklerden birisi de mentörlüktür. Koçluk bir mentörlük değildir. Mentörlük aslında kelime anlamı olarak e, çırağını ustalık seviyesine taşıyan usta anlamındadır. Mentor herhangi bir konu hakkında uzman olan bir kişidir ve kendisine danışan bu kişiyi de o konuda uzmanlaşması için tüm gerekli olan bilgi ve donanımı ona öğreten kişidir. Daha kısa bir ifadeyle mentörlük mesleğin inceliklerini öğretme işidir. Şöyle bir örnek verirsem daha iyi anlaşılacaktır. Sizler bir berber ya da kuaför olmak istiyorsunuz ve bu işi öğrenmeniz gerek. Yapacağınız şey bir berberin bir kuaförün yanına çırak ya da kalfa olarak girmektir. Usta size o işin tüm inceliklerini anlatacak ve siz de onun gibi usta bir kuaför, berber olacaksınız. İşte işin inceliklerinin anlatıldığı eğitim süreci de mentörlük.
Mentor denilir. Koç bir eğitmen ya da öğretmen değildir. Yine koçluğun karşı, karıştırıldığı diğer mesleklerde psikolog ve psikiyatristlik. Psikiyatristlik insanda var olan bilişsel bir problemi ilaçlar yardımıyla tedavi etmeye çalışan kişidir. Psikolog ise sizin geçmişte yaşadığınız sorunları tekrar yaşamamanız için size tavsiyelerde ve telkinlerde bulunur. Siz tedavi eden ve gelecekte bu problemleri yaşamamanız içinse yardımcı olan kişidir. Koçluk ise geçmişle ilgilenmez. Sizi geçmişten bugüne değil, bugünden geleceğe taşıyan kişidir. Hatta e, çok, e, evet koç, e, oralara da geleceğiz sanırım, yazmıştım. E, koçluk ise geçmişte ilgilenmez. Koç sizin bugününüzle ve geleceğinizle ilgilidir. Koçluk problemli insanlar için değildir. İyi bir koçun bilmesi gereken en önemli kural, danışan kapıdan içeri girdiği anda onun mükemmel olarak kabul etmesidir. Kişi mükemmeldir ancak bunun farkında değildir. İyi bir koç bireyin güçlü yanlarına odaklanır ve onun hayatında istediklerini başarmasına yardım etmeyi amaçlar. İyi bir koç danışanı düzeltmek için değil, onun daha verimli ve içi dolu bir hayat yaşamasına yardım etmek için vardır. Koçlar fikir veren ve sizi motive eden iyi arkadaşlar değildir. Koç arkadaşça yaklaşabilir ancak o danışanın arkadaşı değildir. Danışanın amaçlarına ulaşmasına ve başarılı olmasına yardım etmek için çalışır. Koç kişiyi kendinden sorumlu kılar, büyümesi için güçlü yönlerini fark ettirir ve mücadele edilmesi için danışanın motivasyonunu korur. Ayrıca arkadaşlığın aksine koçluk ilişkisi tek taraflıdır. Sadece danışanına ve amaçlarına odaklanır. Koçlar danışanlarına ne yapmaları gerektiğini söyleyen, onlara tavsiyeler veren ya da talimatlar, emirler veren bir kişi değildir. Koçluk yapmayı bilmeyen veya deneyimsiz koçlar danışanların ne yapmaları gerektiğini söyleyebilir veya sürekli tavsiye verebilirler. Profesyonel koçlar ise böyle bir şey yapmazlar. Çoğu kişi onlara ne yapmaları gerektiğini söyleyen başka birine, bir ebeveyne, kardeşe, arkadaşa veya iş arkadaşına ihtiyacı olmadığını fark eder. Bunun yerine koçlar danışanın kendilerini keşfetmelerini ve kendileri için seçim yapmalarına yardım ederler. Koçlar sürekli tavsiye vermekte değil, bundan daha değerli bir beceri olan davranış değiştirme sürecinde uzmandırlar. Ayrıca koçlar sizin patronunuz ya da yöneticiniz değildir. Size talimat vermez, bunu yap veya bunu yapma demez. Aynı şekilde bir çalışan da değildir, talimat almaz. Peki koçlar nedir, neler yaparlar? İletişim becerilerinin gelişmesi ve kaliteli bir hayat standartları kurulmasına yardımcı olurlar. Objektif bir şekilde değerlendirme yapılmasına yardımcı olurlar. Yaşam ile birlikte uyum ve ahenk ile yaşamaya yardımcı olurlar. Farklı bakış açılarına sahip olmayı öğrenmeyi sağlarlar. Koç kimdir? Fransızca kökenli eski bir kelimedir ve anlamı insanları bir yerden diğerine taşıyan araç, arabadır.
bin beş yüz yıllarında İngilizce'de benzer bir anlamda kullanılmaya başlandı. Günümüze yakın anlamda ilk kez bin sekiz yüz kırk yıllarında Oxford Üniversitesi'nde kişileri sınava hazırlayan özel öğretmenler için kullanılmaya başladı. bin sekiz yüzlü yılların sonlarına doğru ise daha modern bir anlam içere, içererek sporcu ekiplerini yöneten kişilere koç adı verildi. Bunlar detayları da yine P D F'te olacak. İş, profesyonel koçlar iş, özel yaşam, ilişki ve birçok konuda hayat standartlarını yükseltmeyi ve istedikleri hedeflere ulaşmasını hedefler. Profesyonel koçluk e, almanın sonucu olarak bireyler doğru zaman ve doğru istekler ile hedefler belirler. Sosyal yaşantısında ilerleme kaydeder. Karar verme aşamasında daha hızlı olurlar. Kendinde olan ve olmayan yönlerinin farkına varırlar. Koçluk hangi alanlarda uygulanır? Koçluk pek çok alanda kullanılabilir. Ülkemizde daha ziyade yaşam koçluğu, eğitim koçluğu, öğrenci koçluğu, doğum, yönetici, kariyer, satış, ilişki, spor, proje, takım koçluğu gibi alanlarda koçluk uygulamaları vardır. Sizler sağlıklı beslenme koçluğu yapacaksınız ama zaman zaman danışanlarınızla görüşme yaparken kendinizi farklı bir koçluğun konusu içerisinde bulabilirsiniz. Beslenme koçluğu, doğum koçluğu gibi spesifik koçluğu ilgilendiren bir konu değilse durumu koçluk yetileriniz ve becerilerinizle ele alıp değerlendirebilirsiniz. İnsanlar neden koçluk hizmetine ihtiyaç duyarlar? Bunları da aktaracağım sizlere. Kimlere koçluk yapılır, kimlere koçluk yapılmaz dedik. Bunlar da arkadaşlar P D F'lerde. Koçluktaki etik ilkeler, buraya bir değinelim. Her meslek grubunda olduğu gibi koçlukta da temel etik ilkeler vardır. Bütün bu etik kural, e, kuralları incelediğimizde koçun temel etik ilkelerinin beş madde altında toplayabiliriz. Yeterlilik ilkesi, gizlilik, dürüstlük, güvenilirlik ve saygı ilkesi. Koçun özellikleri bilgiye ve ilişkiye aç olmalı, iletişim becerilerini güçlü olmalı, araştırma ve problem çözme becerisi olmalı, çalışma becerisi olmalı, objektif olmalı, yargısız davranmalı, güvenilir olmalı, motivasyonu yüksek davranmalı, empati yeteneği olmalı, hoşgörülü olmalı, doğru soru sorma yeteneği olmalı, sabırlı olmalı, yönlendirmeden uzak olmalı, koçluk alan kişiye inanmalı, açık olmalı, doğru yansıtma yapmalı, doğru seçenekler sunmalı, pozitif düşüncelere sevk etmeli, negatif düşüncelerden olabildiğince uzak olmalı, e, koymalı kişiyi, olayları kendi içerisinde değerlendirmeli, planlı bir şekilde ilerleyebiliyor olmalı, realist olmalıdır. Empati yeteneği, evet, danışana inanmalı. Bunları da madde madde hani açtığım örnekler var. <clears throat> Planlı olmasıyla alakalı, koçta olması gereken duruş, deneyim, tecrübeler, ülkemizde ve dünyada koçluk. <clears throat> Bunlar da koçluk, görüşme, seans, farkındalık oluşturmak, esneklik, inanç kalıbı, konfor alanı, beden dili, etkin dinleme, tavsiyede bulunma, metafor, yani bir şeyi başka bir şeyle benzetmeye, kıyaslamaya, anlatmaya yarayan mecazlar, başka bir ifadeyle bir şeyi anlatmak için simgeler, mecazlar kullanmanız, karşı tarafın daha iyi anlayabilmesi için karşı tarafı güçlü bir şekilde uyaracak benzetmelerdir. Danışanın farkındalığını da arttırmak için kullanacağımız bir koçluk metodudur. Koçluk gündemi, gündeme alacağınız konular, <clears throat> gizlilik politikası, koçluğun süresi. Genel anlamda koçluk süresi beş aşamadan oluşur. Koçluk seansına hazırlanma, egoyu bırakabilme, gündemi belirlemek, seansı çevrelemek, aynı anda ve birlikte ilişki oluşturmak, uyum ile dans etmek, ahenk, etkili iletişim kurabilme, empatik dinleme, güçlü sorular, güçlü gözlem, güçlü ricalar, değişimi kolaylaştırma ve sonuçlar. Ee, <clears throat> birinci aşama koçluk seansına hazırlanma, ego nedir? Aşama gündemi belirlemek, görüşme nerede gerçekleşmeli, konu başlıkları.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.